Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan sizinle bugün yepyeni bir bölümde daha karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer oynuyoruz. Half maçındaydık. Finale kalmıştık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu son, yani bundan sonra bir bölüm daha gelecek. O bölümden sonra bir süre Dream League'e ara vereceğiz. Çünkü sezon bitiyor. Maç başladı. Ben bu arada hiç tableti falan hiç ellemiyorum. <laughs> Dream League'de sezon oynar mıyız? Tabii ki de oynarız. Gidelim. Oha ya. Of, çok bacaklarım falan her yerim ağrıyor nedense. Vallahi çok güzel bir yerden var ya, bak buradan gol atsak var ya, çok güzel olur. Abi Tolga çok güzel vurdu ama. Tabii ama Quaresma dedim ben. Oğlum ne yapıyorsun? Elini alamaz. Alır. Ay ay. Evet, içimde çok kötü bir his oldu. Nedense. Şu sezon finali dedim. Çok azıcık bir ara vermek istiyorum. Olmadı. Gol atamıyorum ben nedense takım.
Bu gol atamıyorum nedense. Evet, gol atamıyorum dedim ve gol attım. Adamsın Tolga Arslan. Seni daha çok seviyorum. Ve Sosa hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Ben Sosa takımdan o fazla yedek kalsın. Şu an tam bir konsantre oldum. Müthiş pas. Tolgay 1-0. Ben nereye 1-0'a geçtim? Hiçbir bilgim yok. Tolgay Arslan. Evet. Ve bu maçta kazandık arkadaşlar. Çok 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 güzel oldu. İtiraz edin sence.
Bir de 6 dakika olmuş. Çok güzel. Hala lideriz. Evet arkadaşlar, ligde son 2 maç kaldı. Real Madrid maçı. Final maçı. Ben dedim abi ya. Franco kırmızı kart cezası oldu. Dur dur. Bir dakika. Dur, Sambara'ya girsin. Sambara işaretli. Ha, Helikomi ha, iyi bir forvet. İyi, ay ne forveti. Çok güzel bir stoper. Stoper. Abi beyaz oynuyor ismi. Evet, çok güzel. Aynı kadroya çıkıyorum arkadaşlar. Sadece şu Pedro Franco çıktı. Kırmızı kart cezalı çünkü. Evet, bu maçı alacağız başka. Evet ama kaleci, evet, tek korktuğum kişi kalecileri Casillas arkadaşlar. Oh, Ronaldo, Benzema, Bale, Isco, Kroos. Hep bizim kadro. Tövbe tövbe. <laughs> Evet, acaba bu maç nasıl olacak? Önce bir gol atalım mı? Evet, çok profesyonel oynuyorlar. Abi lan dur dur. Ben kimi almayı unuttum? Ya abi ya, değişik yapmayı unuttum. Sus sus sus, salağımı oyundan alacaktım. Değil mi? Biz hata çıkıyoruz ama çıkamıyoruz. Evet, bu maç bayağı zor geçecek arkadaşlar. Evet, Casillas gibi güçlü kaleci. Hoppa, tam gol yedik. Hoppa, adamsın Cenk. Bizim adam daha yavaş. Sarı. Alttan sarı kart. Neymar. Evet, Neymar'ı almak zorundaydım çünkü kadromun güçlenmesi lazım.
Müthiş pas be. Hadi, hadi Quaresma. Hayır yine mi direkt? Ya bıktım bu direklerden ha. Ama bak arkadaşlar yine direğe vurdu. Tövbe yarabbim ya. Of. Aa çok kötü yere vurdum. Yok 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 yok. Ve ilk golümüzü attık arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Neymar'la. Evet adamsın Neymar. Evet. Of. Maldonado yine golünü attı. Evet, evet, hayır, hayır. Hayır, bir gol daha yemeyiz. Defansa çekil. Defansif oynayacağız. Of. Evet artık defansife dönelim arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Bu maçı kazanıp da şampiyon olmak istiyorum yani. Ya. Elini alamaz ama. Bizim hoca mı çarptı acaba? Bir şey yaptıysam var ya.
Hadi kardeşim, bu gol senin. Hadi Balotelli be. Evet, 20 öndeyiz arkadaşlar. Kupaya adım adım yaklaştık. O kadar maç yaptık. O kadar yendik. Elenmedik. Oyuncu transfer ettik. Casillas'ı alt ettik. Evet, artı bir kupaya çok yakınız artık. Oo. Evet, 13 dakika olmuş bile. Ve ben artık kaybettiğimden bıraktım. Ve şampiyonuz arkadaşlar. Evet, sevinin arkadaşlar. Bizimkiler seviniyor. İnce geçer be. Hoppala. Evet, kalecimiz, kaptanımız Cenk Gönen. Şampiyon olduk. Evet, Berlin maçı kaldı. Bugün bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.